Aslında laiklik önemli bir dönemeç oldu zannediyorum İslam'la demokrasiyi bağdaştırmak hususunda. Fakat bazı çevrelerde bir endişe var. Laiklik tehlikeye giriyor deniliyor. Zannediyorum siz de bu endişeleri kısmen paylaşıyorsunuz. Nedir endişeye sebep şu anda Türkiye'de?
İslamcı ideoloji bütün ideolojiler gibi serbest olmalıdır. O bakımdan bir tereddüt yok. Ancak bazı gözlemlerimiz var. Onların altını çizmek gerekiyor. Opus Dei bir Katolik örgütlenmesinin adıdır. Siyaset, ticaret ve din üçgeni içinde gelişir. Batı'daki bütün yayın organlarına, televizyon kanallarına egemen bir örgüt. Türkiye'de de buna benzer, yani Katolik örgütlenmesine benzer yeni bir parasal kaynak bulundu İslamcı ideolojiye. Örneğin İslamcı bankerler. Bunlar sözde faiz esasına karşı kuruluşlardır. Gelir ortaklığı, kar ortaklığı ilkelerini benimserler. Bunlar aslında hile-i şer'iye yollarıdır. İslam hukukunda ribadır yasak olan, paranın para getirmesi. Bu faizin bir başka şeklidir. O kadar yaygın bir örgüttür ki bu, yanımda belgeler var, gerekirse göstereyim kamerada. Almanya'da camilerde bir takım broşürler dağıtılır. Denir ki paralarınızı bu İslamcı bankerlere yatırın çünkü Kur'an öyle emrediyor. Fıkıh komitesi imzalar var. Suudi Arabistan kaynaklıdır. Şimdi bu İslamcı kuruluşlar örneğin sağcı, milliyetçi, dinci yayın organlarına kredi verirler. Örneğin SEKA'dan ton ton kağıt alır, bu gazetelere verir. O kendi aralarında bir ilişkidir. Geri verir mi, vermez mi onu kontrol etmek mümkün değil. O kadar ayrıcalık sahibidir ki bu İslamcı bankerler. Örneğin battı diyelim. Ödeme güçlüğü çekti, battı. İcra iflas kanunu yürürlükte değildir. Ticaret kanunu yürürlükte değildir. Ne yürürlüktedir? Başbakanın takdirleri. İslam Kalkınma Bankası'na vergi muafiyeti sağlanmıştır. Hiçbir bankada, hiçbir yabancı sermayede sağlanmayacak ölçüde sağlanmıştır. Bunlar Arap kapitülasyonlarıdır. Bunlarla İslamcı ideoloji ve siyasi hareket mali kaynak bulmuştur. Bu bir. İkincisi, İmam Hatip okulları. Hiç şüphesiz İmam Hatip okulları açılmalıdır. İyi eğitim görmelidir. Açılmıştır daha önce. Ancak rakamlara bakacaksınız. Bugünkü rakamlara göre sanırım 433 bin, 435 bin İmam Hatip mezunu var. Bunlardan ancak kaçta kaçı İmam Hatip olarak çalışıyor Diyanet İşleri'nde? Onda biri. Yani her 10 kişiden bir kişi ancak Diyanet İşleri'nde çalışıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın resmi yayınlarına göre Diyanet İşleri'nde çalışanların %26'sı ilkokul mezunu. Müftü ilkokul mezunu. Efendim, imam ilkokul mezunu. Demek ki Bir yandan din hizmetlerini ilkokul mezunlarına veriyorsunuz, onların eline teslim ediyorsunuz. Öte yanda okul açıyorsunuz, din eğitimi veriyorsunuz. Bunları da devletin diğer kadrolarında çalıştırıyorsunuz. Yani bir çeşit İslamcı kadrolaşma oluyor. Ben demek istemiyorum ki ilahiyat fakültelerinden, İslam enstitülerinden ve İmam Hatip okullarından çıkan herkes İslamcı, İslam devleti kurmak için militandır. Hayır, ama herhalde emniyet müdürü günün birinde İmam Hatip mezunu, savcı İmam Hatip mezunu, yargıç İmam Hatip mezunu ise o zaman Tevhid-i Tedrisat Kanunu'na bile bakmak gerekir. Şimdi devlet kamu görevi ise eğer din hizmetleri, o zaman en iyi şekilde bunu yürüteceksiniz. İlkokul mezunlarına teslim ediyorsunuz. İmam Hatip okulları neden açıyorsunuz? Neden açtığınız belli. O zaman soruyoruz. Neden açtığınız belli?
Evet.
Çünkü İslamcı kadroları yerleştirmek. Türkiye'de özellikle son 10 yıldır tarikat, ticaret ve siyaset üçgeni egemendir. Şimdi Devlet Planlama Teşkilatı'na gidin, bakın kimlere krediler ve teşvikler verilmiştir. Hatta aracı şirketlere bakın. Ben şimdi burada olmadığı için ad vermek istemiyorum. Kendi gazetemde birkaç kez yazdım. Örneğin bir devlet büyüğünün damadı bu işlerle meşgul. Yani ne işle meşgul? Gidiyorsunuz devlet büyüğümüzün damadına, bize kredi verin diyorsunuz. Gidiyor planlamadan bu kredileri alıyor. Şimdi Nakşibendi olmak ayrıcalık. Ben demiyorum yasaklansın bunlar. Ama Türkiye'de yasaları aşan bir ayrıcalık sahibi oldu İslamcı ideoloji veya tarikatlar.
Evet.
Bu nedenle laiklik Türkiye'de devlet eliyle son 10 yılda yok edildi. Bunun içinde askeri rejim de vardır.
Evet.